Siz başlatın bunu.
Vlogumuza hoş geldiniz.
Ama biraz...
Çıkar şunu. Ver giysin.
Ben rahat olmak istiyorum.
O zaman evlen. Hayır, in aşağı.
Ben yokum ama ben yine de. Hadi siz başlatın bunu.
Bugün videoyu ben açıyorum. Vlogumuza hoş geldiniz. Bugün Damla'ya
Hayır, ben de birlikte açıyorum.
Defol, defol, defol.
güzel bir gün öyle. Kuzenim çok mutlu, biz de mutluyuz. Evet, biz de çok mutluyuz. Biz ne zaman evleneceğiz? Kim o ne zaman doğru insanı bulacağız? Çantamı da çek.
Evet, bu benim prenseslerim.
Yeni aldım, daha giyemedim bunu.
Güzel Nurten'im. Kaderli Nurten. Kısmetli Nurten.
Semeyi tercih edecek misin? Çünkü sen diğer vlogda çok suratın neşe saçıyordu.
Benim diğer vlogda da saçım böyleydi ya.
<laughs>
İnsanlar da buna dikkat Ben vlogunda ilk defa varım.
Evet. Güzel gülümsemek. <laughs> Onlardan biri açacak ve bizi benim ne yaptığımı işte ne yaptığımızı çekecekler. Bu arada
Bu kişi ben olmayacağım.
Olabilir belki.
Muhtemelen o ya Yaren ya ben olacağım.
Biz gelmiş. Ay şu mankeni biraz. <laughs> Biz gelmişiz.
Açar mısınız?
Diyor ki biz almıyoruz ya. Siz diyor yürüyün. Biz diyor asansöre çıkalım.
Açar mısınız?
Tamam, şaka şaka şaka. Şaka şaka şaka.
Ay çekiyor.
Vlogunu biraz ben devraldım arkadaşlar. Ben yöneteceğim. Ne hissediyorsun?
Hep beraber.
Ne hissediyorsun?
Evet.
Şuradan konuş. Işık şuradan vuruyor. <laughs>
Mutluyum inşallah. İstediğimiz gelinliği buluruz yani şeyli elbiseyi.
Üf, çekil artık.
Ama bulamıyoruz.
Bayıldılar.
Şunu gerçekten hiç mi beğenmedim?
Sen şuraya bak bir dakika, ben bunu siz deneyin, ben bunu.
Şu sarı şeyi ben çok beğendim.
Ay bana çok yakıştı.
Şu kol şeyleri var ya, aşırı güzel gözüküyor.
Keşke böyle yeşil rengi falan olsaymış.
Mint yeşili var aşağıda.
Yoksa bunun şeyi de güzel sanki.
Tamam. Ben bunu çıkarıyorum, rengini beğenmedim.
Hürrem Sultan.
Başka bir şey kime bakalım çok var ya.
Yoksa güzel, rengi de güzel.
Denediğim bu son kıyafeti çok beğendim. Sizce de çok güzel değil mi?
Ki diyor.
Niyesi mi var?
Abartmayın.
Kendine bir gelin.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
16 Ağustos.
Aslında ama şu an pişkin. Yolumu izleme Nisanur.
Ben gelin olsam nasıl olur?
10 yıl sonra öğreniriz. Evet arkadaşlar, Damla ablam bunun kremini beğendi. Neyden ne?
Ne?
O zaman yeşime bakmayalım.
Buradan
Şey, Bianca'ya baktınız mı?
Bianca bir anda dedim Bianca ne?
Hayır. <laughs>
Ha, tamam tamam, şaka şaka şaka. Şaka şaka şaka.
Arkadaşlar Damla ablama bakmaya geldiğimiz yerde o hariç.
Bana yok. Herkes deniyor şu anda.
Ben de denemiyorum. Ama çok güzel şeyler varmış açıklar için.
Yani beğeneceğimize bağlı.
<laughs>
Neyi beğeneceğimize Sana biraz güzel olmuş, evet.
Oğlan o kadar tatlı ki bu arada.
Ne yaptınız şimdi siz öyle?
Ha?
Bundan önce de gelinlik denedi. Oğlan kalktı, ondan sonra kıza gitti, şöyle baktı, dokundu ellerine falan bir şeyler söyledi, gülüştüler.
Tamam, şimdi de aynısını yaptım.
Aynısını yap.
Bak ne kadar tatlı işte. Bir de yandaki şu yandaki Hanzo'ya bak, telefonla uğraşıyor.
Nerede?
Mesela bu diğeri gibi telefonla mı uğraşsın?
Mert nasıldı?
Ya, her yerde Mert nasıl?
İlk başta bile bu kadar
<laughs>
Bir kere siz şu arkasındaki abla bir senin o dediğini denese.
ilgisiz.
Sonra da şu en öndeki güzel. Onun bak böyle gibi bir tül eklesek ona. Şundaki gibi.
Kollarını.
Evet, kollarına mesela. Baştan aşağıya böyle.
Taş sevmiyorum diyordu arkadaşlar.
Aşağıdaki gibi bir şey.
Şey olabilir yani hani şu anda daha olmadığı için ama abartı işte. Ya şöyle.
Artık yorulmaya başladık ve birkaç parça bulduk buradan, onlara bakacağız. Çok renkli renkli yerlerdeyiz.
Çünkü 40 beden var en küçük orada. Şu kadını tersleyeceğim az kaldı. Bak diyor, bunu çıkar diyor.
Niye?
Denesin büyüğü diyor. Yani zaten çıkaracaksın onu. Çıkar şunu. Ver giysin.
Yok be, saçmalamayın.
Çantam fiyatı söylemem, hediye gösteri almıştım.
Damla bana bir şey söylemek ister misin?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Söyle bir tane, kız mutlu olsun.
Ben çok seviyorum onu.
<laughs> Gerçekten çok çirkin bir kıyafet arkadaşlar. Bizimle değilsin.
Kapanıyoruz.
Kapanış. <laughs>
Bu kadar da olmaz ya.
Arkadaşlar gözüm yaşardı.
Aynısını yapmak zorunda değilsin.
Özenti ya.
Bu arada esnemek bulaşıcı olduğu için normal bir şey.
Ya kim diyor? Hastalık mı bu?
<laughs>
Salak.
Esnemek.
Arkadaşlar Sevda burada insanlara şeytanlık yapıyor. Damla ablacığım burada buna boynuz ekleyebilir misin? Şeytanlık yapıyor. <laughs>
Damla ablamın
Bazı gelinlikler şu avizeye benziyor bence.
Evet Sevda.
her şey Damla ablamın güzel olması için.
Evet.
Sırf onun için bedeller ödüyorum şu anda.
Tamam.
Bizimle değilsin. Olsaydı
Var var.
ben de şunu Damla'nın kanatından giysem.
Çünkü senin yaşına uygun mu sence o?
Sen de gerçekten ciddi mi söylüyor?
<laughs> Ya çok salak.
Bacım.
İki de bacı yan yana girsem
Bacım, bacım,
Bacım, bacım, bacım.
Bir şey bu vlogda
bacım.
Tüller çok şey yapmış.
Arkadaşlar tülleri şöyle bak, diyorum ki çıkartırsak şuradan.
o sırada Damla ablam hiçbir şey beğenmediği halde.
Şuradan.
Sonra?
Sonra bunu diğerlerindeki gibi şuradan açtırıp yap.
<laughs> Moda ikonu.
Aynen. Şuradan.
Her yere insanlardan önce çıktığımız için. Evet Damla bir yorum yapmak ister misin?
Çok yoruldum. İstediğimi bulamayacağımı düşünüyorum şu anda ama bir sürü kuzenlerim olduğu için de istediğimi bulamazsam da kafamı eze eze bana bir şey buldururlar kesin.
Allah! Şimdi biz ona gelinlik tarzı bir şey deneteceğiz.
Bir şey söyleyeceğim, buna
Asla istemiyor ama bunu denettireceğim.
Benim kuzenlerim var. Gerektirecek.
Bu
Damla bak bizi gaza getirme şimdi.
Benim dağ gibi kuzenlerim var. Gelin artık.
Ben yokum ama beni de sayın. <laughs>
Sen bugün beni çok incittin.
Ama ben Gülsel'e dedim ki şu kaynana kıyafetini al. Ne o zaman?
Bundan 10 sene öncesini niye ısıtıp ısıtıp önüme koyuyorsunuz ya?
Bu kızı neden bugün zorbalıyorsun?
10 sene olmadı.
Güzel bir şey söyleyeyim mi? 10 sene önce 35 yaşındaydım.
Tam bir hadi. Bu ya.
Turumuz neredeyse bitti.
Ben bitmedim. O kadar yorulmadım ama
Damla ayakkabı
iki tane şeyi çok beğendim. Almadı ayakkabı. Hepsini sonra alacak.
Hayır ben alacağım böyle.
Benden mi bilecekler?
Merdivenden ineceğim ya.
Saçmalama Damla.
Kızlar şey ya.
Saçmalama ya.
Damla sen iyi değilsin. Bence şaka
Asma bence de.
Vallahi şaka yapmıyorum.
yapıyorsun şu an.
Saçmalama.
Yanına taş falan ekerim. Hadi bir şey ek.
Ya saçmalama.
Merdivenden iniyorsun, onu tarlatanı kaldırıyorsun.
Evet.
Şöyle kaldırmayacağım.
Gözüküyor orada.
Damla salak mısın? Bak bir kere
Gözükecek Damla abla.
Ay bırakın Allah aşkına. Ne istersen onu giy ya.
Çirkin çirkinle evlen.
Topuklu ayakkabıyla
Çirkin ol.
Ay.
kaldırır gelinlik. Gelinlik olduğunu belli eder. Spor ayakkabıyla etmez.
Şey bıdılgı gibi duruyorsun.
Zaten öylesin.
<laughs> Bir dakika, Nevşehirlice ne demek?
Dağ başında.
Ya.
Gerçekten ya.
Gerçekten çok bir şey diyeyim bak.
İyi ki biz varız ha.
Güzellikle rahatlık ters orantılıdır, tamam mı?
Ben rahat olmak istiyorum.
O zaman git çirkin. O zaman niye geziyorsun?
O zaman evlenme.
İn aşağısı.
Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Biz önce yiyip kaçalım, Damla ablam ödesin. <laughs>
Zaten onun için geldik. O ödemeli bence de. Gözüküyor muyum?
Evet.
Yemek yemeye geldik.
Sakın beni gösterme.
Çok fazla yere baktık. Tekrar devam... Tamam. <laughs> Al. Tekrar devam etmeyeceğiz. Çünkü bakacak başka yer kalmadı. Karnımızı doyurduktan sonra ne yaparız bilmiyoruz. Durum güncellemek istedim.
Ne büyük bir lütuf. Aslında
Vlogu burada kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hangi kıyafeti beğendiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.